Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Şu anda Las Venturas bölgesindeyim. Woozie'nin mekanının tam önünde. Hemen sizlere haritadan yerimi göstereyim. Şuradaki görev alacağım arkadaşlar, sarı. Yanında da bir disket resmi var gördüğünüz gibi. Oyunumuzu buradan kaydedebiliyoruz. Bunu oyun bize veriyor kendisi. Yani ben ev falan satın almadım. Öncelikle sarı işarete doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Woozie'nin mekanına giriyoruz. Sonrasında içeride bir kırmızı nokta var. Oraya doğru ilerlememiz lazım. Görevi buradan başlatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Woozie golf oynuyor arkadaşlar. Ofisinde küçük talimler yapıyor. Aynen, zengin olmak böyle bir şey olsa gerek. Ne yapıp edip topu deliğe göndermeyi başardı adamı sayesinde.
The glorious sound of a hole-in-one.
Great shot, boss.
Thanks.
Not bad, Woozie.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch.
Evet, şimdi de CJ deneyecek.
What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place.
Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist. What the?
Ah, bad luck. Listen, we're gonna need a crew and some special equipment.
Evet, CJ'in atışı isabetli oldu aslında ama maalesef önünü kestiler.
Yeah, it'll take some explosives.
Çünkü Woozie'nin yapmasını istediği şeyler var CJ'den.
Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits.
Bizi bir yere gönderecek şu anda.
They must have explosives.
I'll go peep it out.
Evet arkadaşlar, görevimiz başlıyor. Görevimiz şu: yeni elemanlara, ekibe ve silahlara, mühimmata ihtiyacımız varmış. Bunun için de öncelikle gidip bir yerden mühimmat alacağız. Altta da yazdı zaten, madene git diyor. Hemen şu arabaya biniyoruz ve hızlı bir şekilde harita üzerindeki sarı noktaya gideceğiz. Bir bakalım ne kadar uzaklıkta. Evet, çok da uzak değilmiş, şurada. Buradaki madenden patlayıcı madde alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki madenlerde dinamit kullanılıyor. Yani yeraltı zenginliklerini ortaya çıkartmak için o kayaları parçalamak gerekiyor. Bu kayaları da parçalaması tabii ki de zor bir süreç. Yani hem işçilik olarak hem zaman olarak madenciler de ne yapıyorlar? Dinamit koyup bu kayaları patlatıyorlar. Sonrasında altındaki Çıkan değerli işte ne varsa maden olarak hepsini işliyorlar. Yani anlayacağınız dinamit madende kolay bulabileceğimiz bir şey. Biz de madene gideceğiz. Oradaki dinamitleri alacağız, el koyacağız. Tabii bunları farklı yerlerde kullanacağız. Evet, kırmızı noktaya doğru ilerliyoruz. Burada küçük bir ara sahne geliyor. Maden burası arkadaşlar. Madene gir ve dinamiti çal demiş. Altta bu şekilde yazıyor. Bu arkadaşlar da dinamitleri patlatmak için yerleştirmişler. Sağa sola bu sandıkların içinde dinamit var gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar dinamiti patlatmadan bizim almamız gerekiyor. Yani bu görev süreli bir görev arkadaşlar. Hemen arabaya atlıyoruz. Yani biniyoruz. Sonrasında aşağıdaki dinamit kutularına doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hatta yoldan gitmeyip şöyle direkt atlarsak daha iyi olur. Çünkü sağ üstte bir zaman var arkadaşlar. Bu zaman geriye doğru işliyor. Yani bu süre bittiğinde eğer dinamitlerin hepsini alamazsak görev başarısız olacak.
You don't have clearance for this area.
Sonrasında en baştan başlayacağız her şeye. Bu sandıkları parçalamamız lazım arkadaşlar önce. Bunun için de cüsseli ağır bir şeye ihtiyacımız var. O da bu kamyon. Yani dinamitler sandıkların içerisinde, sandığı alamıyoruz. Üstünden böyle geçtiğimizde sandık kırılıyor ve dinamit ortaya çıkıyor. Araçtan aşağı inip yanına gittiğimizde otomatik olarak alıyor zaten.
Stay away from that stuff.
Herhangi bir tuşa basmanıza gerek yok. Tekrar biniyoruz bu devasa kamyona. Harita üzerindeki yeşil noktalara sırasıyla gidiyoruz arkadaşlar. Yani tam tekerleğin sandığın üzerinden geçmesi gerekmiyor arkadaşlar. Kamyonun üzerinden geçin. Zaten sandık kırılacaktır. Önemli olan sağ üstteki süre bitmeden bütün sandıkların üzerinden geçip dinamitleri almış olmanız. Evet, yanına geldiğimde bu şekilde dinamiti alıyor. Son bir tane kaldı.
Who's this asshole?
Eğer bu süre bitene kadar dinamitleri toplayamazsam adamlar düğmeye basacak. Bütün dinamitleri patlatacak.
You don't have clearance for this area.
Ne yapıyorsun CJ? Dinamiti al ve eve dön diyor. Evet, küçük bir ara sahne geldi. Şu an burada üst düzey bir güvenlik var arkadaşlar. Bizim de bu güvenliği atlatarak çıkmamız lazım. Ve buradaki motoru kullanacakmışız. Bu motora bineceğiz. Ve gördüğünüz gibi bizim için gösterilen bu yollardan gideceğiz. Yani yol değil aslında. İşlenen madenlerin sağa sola aktarılması için kullanılan bantlar bunlar.
Harita üzerinde mavi bir nokta var. Şu adamı uyandırmadan arkadan dolaşalım diyeceğim ama bakalım uyanacak mı? Evet, F tuşuna basıyoruz, motora biniyoruz. O da hemen ateş etti zaten. Harita üzerinde sarı bir nokta belirdi. Yani motora bindikten sonra bu sarı nokta çıkıyor arkadaşlar. O sarı noktaya doğru gitmeniz gerekiyor. Tam karşımda kırmızı bir nokta var fark ettiyseniz. Evet, maalesef olmadı. Atlamalı, hoplamalı bir parkur. Yani birinci etabı hallettik. Bu da ikinci etap. Buradan atlaya hoplaya çıkmamız gerekiyor. Ve bir yandan da güvenlik var gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar da bizi engellemeye çalışacak. Ayda. Evet, ateş ediyorlar. Ya bir şey de gözükmüyor açıkçası. O kadar böyle toz duman var ki etrafta. Yani daha iyi bir hava olamaz mıydı? Neyse, duraklaya duraklaya gideceğim. Çünkü hızdan aşağı düşüyoruz. Sonra ha şuradan gideceğiz ya, pardon. Evet, buradan merdivenden, sonra buradan, sonra aşağı mı atlıyoruz? Hayda, bak şimdi bir daha başa döndük. Evet, bu biraz zor olacak galiba arkadaşlar. Sanıyorum ki bu da hemen geliyor. Sen gel bakalım. Madem çok kaşındın. Evet, hadi bakalım. Ebedi istirahatgah. Maalesef baştan başlıyorum arkadaşlar. Bu parkuru aşmadan buradan çıkamazsınız. Kesinlikle bu adamların gösterdiği kırmızı noktaların üzerinden geçerek buradan gitmeniz gerekiyor. Hay Allah ya. Bu sefer yapacağım. Acele etmeyeceğim. Yavaş yavaş gideceğim. Çünkü ne kadar hız o kadar aşağı düşüyorum ya. Ha, buradan değildi ya. Pardon, yanlış oldu. Merdivenden çıkacağız. Bu niye ateş etmiyor şimdi? Enteresan. Ha, şimdi ediyor. Buradan sağa atlamamız lazım ama aşağı düşmemek lazım. O ucu ucuna. Evet, başka gidecek yol yok. Şuradan kenardan kıyın kıyın karşıya geçeceğiz. Ama gördüğünüz gibi parkur bitmiyor arkadaşlar. Sürekli devam ediyor. Ne ateş ediyorsun ya?
Burada da kalıyorduk az kalsın ha. İki tane de güvenlik var burada. Şunları ne oluyor ya? Şunları bir haklayalım. Hatta birini haklasak yeter. Ha, bitmiş zaten ya. Evet arkadaşlar, parkur bu kadarmış. Yani o birkaç tane orada şey var. Ne diyelim? Bant var. Bantın üstünden geçip buraya gelmeniz gerekiyor. Sonrasında haritada son bir sarı nokta beliriyor. Gitmeniz gereken yer burası. Hiçbir şey gözükmüyor. Bu ne ya? Aşağıdan da zor çıktım zaten. Evet, kırmızı noktanın üzerine geliyoruz. Ve aldığımız bütün dinamitleri bu arkadaşa teslim ediyoruz.
Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that.
Muhtemelen birkaç etaplı görev arkadaşlar bu. İlk etabını bitirdik. Yani dinamitleri, mühimmatı almış olduk. Bundan sonra bu aldığımız dinamitlerle de farklı bir görevde farklı bir şey yapacağız gibi gözüküyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.